Muz sesleriyle cam temizliği kesinlikle çılgınca. Aslında bir gerçekten zekice ve oldukça akıllıca bir neden. Bunun arkasında size göstermek istediğim bu videoda çok daha fazla ayrıntı var. Ama bundan önce aşağıdaki belgeleri hazırlamalısınız. Birazcık muz. Sen ne kesinlikle yapmanız gereken soymak tamamen ve sonra yiyin. Çünkü biz aslında muzun kendisine ihtiyacımız yok. Gerçekten ihtiyacımız olan tek şey muz kabuğu. Yani kesinlikle atmamalısın, daha sonra çöpe atmak yerine dikkatlice tek tek parçalara ayırın, böylece mükemmel bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi sen muz kabuğunun içini ovmalı pencerelerinizin üzerinde. Burada da görebileceğiniz gibi camımda biraz kir var ve özellikle de bir sürü yağlı nokta. Ve tam olarak bu noktalar üzerinde iç kısmına sürtünerek muz kabuğu. Sadece birkaç kez ovalayın zamanlar. Fark edeceksiniz ki en zorlu lekeler çok kolay çıkar ve tüm yağlı lekeler tamamen de kaldırıldı. İki önemli adım hala eksik ama ondan önce neden muz kabuğuyla ilgili her şey işe yarıyor? Yani, kabuğun içi, doğal yağların yanı sıra nazik yağlar içerir asitler. Bunlar aşağıdakilerin giderilmesine etkili bir şekilde yardımcı olur. İnatçı kirler ve her türlü çirkin cam yüzeylerde birikme. Ve eğer düzenli olarak muz yerseniz gerçekten sert kullanmak zorunda değilsiniz. Kimyasal veya yüksek maliyetli temizleyiciler. Sen basit ve etkili bir şekilde yeniden kullanabilir. Bu özel görev için muz kabuğu, her şeyi iyice sildikten sonra aşağı, daha, ha sonra hafif bir nemli temiz bir bez ve dikkatlice çıkarın küçük muz kalıntılarını pencere. Ardından her şeyi nazikçe kurulayın tamamen. Yine, bu tam olarak nasıl tekrar gerçekten temizleyebilirsin, hızlı ve kolay bir şekilde, açıkça görebileceğiniz gibi tam burada benimle gör. Çünkü şimdi bir kez daha tamamen net bir görüşe sahip olmak. Ve sadece daha ağır kir değil, aynı zamanda özellikle inatçı yağ lekeleri sayesinde mükemmel bir şekilde ortadan kaldırılmıştır. İçerdiği asit, açıkça görebileceğiniz gibi. Buraya bakın. Ama şimdi, sana göstermek istiyorum bunlarla sekiz inanılmaz numara, daha harika bezler.